Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Kastamonu yöresine ait patates mantımız. Bunun ilk önce yoğurma aşaması var. Bir kaseye yakın un kullanıyorum. Unumuzu kenara alıyoruz. Ben mantının güzel olması için bir tane yumurta kullanıyorum hamurunda. Daha güzel açılıyor. Bir miktar da tuz ekliyorum ben buna. Yoğurma aşamamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş yoğuruyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş ekleyerek. Çok güzel bir tarif. Kolay. Yani ne kadar yapacağınız da önemli değil. Çok da yaptığınız zaman da ben göstereceğim ilerleyen aşamalarda. Dolabınıza da atabiliyorsunuz. Daha sonra kullanmak için. Çok lezzetli bir tarif. İsteğe bağlı olarak ben bugün patatesli olarak size tarifini gösteriyorum. Bunu ne şekil isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz kıymalı şekilde. İlerleyen zamanlarda kıymalısını da yaparız inşallah. Güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Bu arada 4 tane patatesimiz var. Patateslerimizi haşlanmak üzere tenceremize ocağa koyduk. Ezdikten sonra mantımızın içine koymak için hazırlayacağız. Onun için tabii aşamalar var. Soğan kavurup içine baharatlarını koyup mantı için hazırlayacağız. Hamurumuzu güzel bir şekilde elverisi çıksın diye yoğuruyoruz. Çok katı da olmayacak, cıvık da olmayacak. Ben size kıvamını göstereceğim. Ama güzel bir şekilde yoğrulması çok önemli. Mantının güzel olması için, güzel açılması için çok önemli. O yüzden yoğuruyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki hamur kendini salmaya başladı. Çok güzel bir hamur elde ettik. Yumuşaklığı istediğimiz gibi oldu. Hamurumuz hazırdır arkadaşlar. Hamurumuz 5 dakika kadar üstünü örtelim. Kendi halinde ve eve dinlenmeye bırakıyoruz. Ondan sonra açma aşamasına geçeceğiz. O zaman size gerekli olan şeyleri anlatacağım. Arkadaşlar patateslerimiz haşlandı. Patateslerimizi eziyoruz.
Evet, patateslerimizi ezdik. İçine bir adet soğan kavuracağız. Yarım bardak zeytinyağı kullanıyorum. Soğanımızı ince bir şekilde içine kıymak için tekrar ince bir şekilde şöyle arkadaşlar. Soğanımızın üstüne çok az miktarda karabiber ekliyorum. Lezzet versin diye. Kaşık kadar tuz ekliyorum. Güzel bir şekilde soğanımızı piyazlıyoruz. Soğanımızı piyazlamaya bırakalım. Tamam, şu anda soğanımız iyice pembeleşene kadar kavuruyoruz. Pembeleştikten sonra patatesimizin içine koyacağız. Çok lezzetli bir hamur işi bu. İnşallah severek yaparsınız. Soğanımız kavruldu. Patatesimizin içine koyuyoruz. Karıştırıp içimiz harcımız hazırdır. Evet arkadaşlar, şimdi açma işlemine geçeceğiz. Patatesimizi alıyorum. Tepsimize yağ koyuyoruz. Arkadaşlar, mantımızın açma işlemine başlıyoruz. İlk önce hamurumuzu ellerimize ayırıyoruz. Tek bir şekilde pözlememiz lazım. 4 eşit parçaya böldük arkadaşlar. Hamurlarımızın üstü kurumasın diye tekrar bezimizle örtelim ki kurumasın. Mantımızın güzel olmasındaki en önemli faktör hamurun çok güzel yoğrulmasıdır arkadaşlar. Hamurun güzel yoğrulmasını istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Bizim hamurumuzun kıvamı çok güzel olmuş. Çok lezzetli bir mantıdır. Tavsiye ederim. İnşallah severek yaparsınız. Kadınlarımızın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. İstemek, yapmak yeter.
Ne demiş atalarımız? Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Ben çocukluğumda meraklı olduğum için çocukluğumda başladım bu hamur işlerine. O yüzden hiç sıkıntı çekmeden her zaman elim yatkın olduğu için severek her şeyi yapıyorum. İstemekle de sevmekle alakalı bir şey. <clears throat> Yemek işi. Herkesin de yapacağına inanıyorum. Ortasına elimizi bastırmadan yanlarına hafifçe açılması için çok sert bir şekilde bastırmanıza gerek yok. Hafif el darbeleriyle artık un koymayacağız çünkü yufkamızın fazla kuru olmaması lazım. Bükerken sıkıntı olmasın diye hamurumuzun inceliğini yakaladığımız zaman açma işlemini bırakacağız. Her tarafından oklavayla çevire çevire açıyorum ki her yere eşit şekilde olsun. İnceliği kalın bir yer olmasın, kalmasın diye çevirerek açıyorum arkadaşlar. Bir kontrol edelim isterseniz. Evet, biraz daha. Arkadaşlar hamurumuz inceliği bu şekilde. Çok kalın olmayacak ki mantımız güzel olsun. Bu mantının özelliği böyledir yani. Çok kalın olduğu zaman da kalın kalın güzel durmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kesme işlemine başlıyoruz. Ufak bir şekilde, fazla büyük olmayacak şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, kesme işlemimiz tamamlandı. Şimdi iç harçlarını koyup Küçük şekillerde. Çok lezzetli bir mantı. Gerçekten tavsiye ederim yapmanızı. İnşallah severek yaparsınız. Seveceğinize de inanıyorum. Bunu illa patatesli yapmanız gerekmiyor. Kıymalı da yapabilirsiniz. İlerleyen zamanda kıymalı olarak yapacağımız tarifi de size gösteririm inşallah. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir video yüklemeye çalışacağız inşallah. Eşimle beraber, eşimin yardımıyla. İnşallah sizlere güzel şeyler sunmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Arkadaşlar ben doldurduğum yerleri bükeyim ki şey olmasın diye bükme aşamına geçiyoruz. Yani bu şekilde uçlarından tutuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle iki başını tutturarak aynı bu şekilde. Arkadaşlar bunu kızartıp dolabınıza da atabilirsiniz. Yani çok yapıp aynı günde pişirmek gibi bir mecburiyetiniz yok. Dolapta muhafaza edebilirsiniz. Yemeğiniz olmadığı zaman çıkartıp hazır bir yemek olarak da en azından elinizin altında bulundurabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum mesela. Çocuklarım severek yiyorlar. <laughs> O yüzden az yapmıyorum ki istedikleri zaman verebileyim diye. Bunun en önemli aşaması açması ve de bükmesi arkadaşlar. Biraz zahmeti var ama çok güzel oluyor. Zahmetsiz hiçbir şey olmuyor çünkü. Evet arkadaşlar, mantımız bitmiştir. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğiz. Hadi hep beraber kızartalım. Evet arkadaşlarımız, güzel bir şekilde altlarını kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra mantılarımızı çevireceğiz. Çevirme aşamasını da size göstereceğim. İlk önce kızartma işlemini halledelim. Ondan sonra ona geçeriz.
Arkadaşlar çok az bir yağ koyacağım çünkü mantılar yağı çektiği için yanmasın kızartırken. Arada kontrol edin ki altlarının yanmamasına dikkat edin.
Göster.
Arkadaşlar mantımızın son aşamasına, pişirme aşamasına geldik. Altını yakıyorum. Biraz kızdıktan sonra kaynar suyunu üstüne koyacağım. Karabiber ekiyorum. Bir tatlı kaşığı. Biraz tuz. Efendim. Halil.
Alo.
Halil.
Efendim?
Bir 5 dakikaya çık, yengesinin mantı pişiriyorum. Bir tabak vereyim de yersiniz.
Tamam, geliyorum o zaman. Tamam.
Yukarı mı çıkacaksın?
Yok aşağı aşağı. Annemlerin oraya versen ben alırım oradan şeyle. Sepetle alırım.
Ha iyi, tamam.
Tamam.
Tamam canım.
Tamam, görüşürüz.
Evet, şimdi kaynar suyu koyuyoruz. Arkadaşlar fazla koymuyoruz. Bu yeterli. Arkadaşlar mantımızı pişiriyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Hayırlı kandiller. Hepinizin kandili mübarek olsun.